Hepinize merhabalar, ben Emine, yirmi altı yaşındayım. Macerayı ve aksiyonu çok seviyorum. Şimdi burada size hiçbirinizin sonunu tahmin edemeyeceğiniz bir otostop hikayemi anlatacağım ve Yasemin öğretmenle nasıl tanıştığımı anlatmak istiyorum. Kayseri'de yaşıyorum, yüz yetmiş boylarında siyah saçlı zayıf beyaz tenli bir kızım ve otostopla Muğla'ya gitmeye karar verdim. Otostopçular bilir ki şehir merkezinde otostop çekmek çok zordur. Bu yüzden şehrin çıkışına sabahın erken saatlerinde servisle gelmiştim. Tüm hazırlıklarımı yaptım ve artık otostopa hazırdım. Otostop çekmek zordur, üzerine kız olarak otostop çekmek gerçekten çok zordur. Otostop çekmeye başladım, gereksiz korna sesleri, bir kilometre ileriye giden insanların gereksiz yanında durup umut vermesi. O kadar çok bu durumlara rastladım ki. Neyse sonunda yanımda bir araba durdu ve içinde bir karı koca vardı. Şehrin sınırındaki köylerine gidiyorlarmış ve yetmiş kilometre civarında ileriye gitmiş olacaktım ki kabul edip arabalarına bindim. Bindim ama yetmiş kilometre bana zehir oldu. Karı koca birbiriyle kavgalıymış ve benim için durduğu için karısı kocasına daha da kızıp darılmış. Tabii ben arada geçen diyaloglardan anladım bunu. Adamın karısı beni hedef göstererek kadınlara hakaret etmeye başladı ama sinirlenmiştim. Ve ben zorla arabanıza binmedim, beni indirmelerini söyledim. otuz kilometre gitmemiştim bile. Bir sinirle arabadan indim ve otostopa devam ettim. Az sonra aşk acısı yaşayan bir oğlan yanıma durmuştu ve Konya'ya gideceğini söyledi ve gelip gelmeyeceğimi sordu. Benim için büyük bir fırsattı Kayseri'den Konya'ya gidebilmek. Arabaya bindim, biraz ilerledik, konu aşk ve sevgiliye geldi. Bana eski sevgilisi neler yaşattı, nasıl aşk acısı çektirdiğini anlatmaya başladı. Ve otostopçunun kaderidir sürekli insanları onaylamak. Neyse oğlan aşk acısından sözleri bana iltifata dönmeye başladı. Ne kadar güzel olduğundan, kıyafetlerimin çok yakıştığından, çok tatlı olduğundan bahsetmeye başladı. Bana yürüyordu resmen. Bu içimde biraz korkuya sebep olmuştu. üç dört saat yol gitmiştik ki oğlan gitgide bana yavşamaya başlamıştı. Birlikte zaman geçirelim diye tekliflerde bulunmaya başlamıştı. Amacım onu konuşturup Konya'ya kadar gidebilmekti. Derken iş tamamen çığırından çıktı. Bana sarılmaya, elimi tutmaya başladı ve sırt çantamı kafasına indirip arabayı durdurmasını söyledim. Hemen polis arar gibi yaptım. O da genç olduğundan korkup tamam tamam deyip hemen beni indirip kaçtı. Ben aşırı korkmuştum. Adrenalin yüksek seviyedeydi. Derken bir saat daha otostop çektim. En sonunda sarı tofaşı olan Yasemin diye bir kadın durmuş, tam Muğla'ya gittiğini söyledi. Kadını görünce ve Muğla dediğini duyunca sevinçten havalara uçmuştum. Bindim, başımdan geçenleri anlattım. Bana hayretle ve hayranlıkla baktı. Çok cesur olduğumu ve takdir ettiğini söyledi. Neyse tanıştık, muhabbet ettik yol boyu. Sonunda Muğla'ya gelmiştik ama beni bırakmadı. Evine davet etti, ben de çok ısınmıştım. Evine gittik, yemek yedik, duş aldım.
Bana numarasını verdi. İstediğim zaman arayabileceğimi söyledi. Çok önemli bir dost kazanmıştım ve kamp alanlarına beni bıraktı. Bir hafta müthiş bir tatil yaptım. Memleketime dönmeden Yasemin öğretmene uğrayıp görüştüm.